Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte events konusuna giriş yapıyor olacağız. Yani bir butona tıklandığında ne işlemler yapıyoruz, nasıl bir aksiyon alıyoruz, buna değiniyor olacağız. Eventlere yavaştan bir giriş yapıyor olalım. Şimdi event'in kendisi ne demek? Event olay demek. Events ise mesela buradaki olaydan kastımız şu. Mesela bir tane bir butonumuz var. Bundaki bir tıklama olayı. Mesela click event bir tıklama olayı. Bu olay gerçekleştiğinde biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Mesela ekrana bir şeyler basmak istiyoruz dediğimizde click event gerçekleştiğinde bunun yapılmasını sağlayabiliyoruz. Bunları bir metotlara bağlamışlar. Mesela on'la başlayan on click, on press, on key press gibi on ile başlayan, yani olduğunda dediğimiz kısımlara böyle on keyword ile birlikte tanımlamışlar. Biz de yine bunları kendimiz kod içerisinde şöyle tanımlayabiliyoruz. Buton on click olduğunda, click, bu arada küçük küçük yazılıyor hepsi. On click olduğunda işte bir metodumuz neyse onun kendisini çalıştırabiliyoruz. Mesela merhaba de diye bir şey yazdım. Bu butonda deyip mesela şöyle butonun kendisini kapatabiliyorum. Merhaba. Bu butona basıldığında ekrana bir şeyler yapmak istediğimde buna event deniliyor. İsterseniz kodun kendisini yazmaya başlayalım. Evet, önceki dersimizde DOM yapmıştık. Bunu DOM üzerine ekleme yapmaya başlıyorum. Evet, class list görmüşüz en son. 8. Evet, buraları kapattım. Bunu da kapattım. Tertemiz bir index HTML oluşturalım. Ve bunu yanında preview modda açalım. Biraz çekiştiriyorum. Yer kalsın. Evet. Şimdi bir tane buton tıklayacağız ve buton tıklamasında gelen içeriği ekrana yazsın istiyorum. Buton tıkla diyorum. Tıkladığında mesela aşağıda bir H1 elemanı içerisine merhaba dünya yazabilir. Burada ID verebilirim ben buraya. Mesela mesajımız. Mesaj dedim. Burada da butona tıklama eventinde de bir on click ile birlikte çalışacak olan metodun kendisine verebilirim. Merhaba de. Merhaba de diye bir tane metot çalıştırıyorum ve burada script ile birlikte bunları çalıştırabiliyorum. Ne diyeceğim? Function merhaba de. Bu metodun kendisini tanımlıyorum arkadaşlar. Merhaba de metodunu tanımlayıp buraya tıkladığında çalışacak olan metodum geliyor olacak. Mesajın kendisini alacağım arkadaşlar. Const mesaj eşittir document.get element by id mesaj mesaj nokta inner text, inner HTML veya text content diyebilirsiniz. Hepsi işe yarar. Text content daha güzel olacak bence. Text content merhaba dünya. Evet, bakın burada yazmış oldum. Şimdi tıkladığımda bu merhaba de metodu çalışacak on click'te ve burada ID'si mesaj olan yere gelecek ve içeriğini yazıyor halde gelecek. Çok basit bir şekilde bir butonun kendisine on click eventine bir fonksiyon atadık ve burada o fonksiyonun çağrılmasını sağladık. İstersek biz bunu JavaScript ile birlikte de bind edebiliyoruz. Yani buna otomatik olarak bağlayabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz, ona değinelim. 9 on click dedim.
Şimdi ben bunu böyle vermek istemiyorum da şuraları da sildim. Tamam. Butonun kendi bir ID'si olsun. BTN olsun diyelim ki. ID'si bu olsun, tamam. BTN isimli butona ben bir event atamak istiyorum ve bunu bir fonksiyonla birlikte gerçekleştirmek istiyorum. Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Butonun kendisini önce almam lazım. Const buton veya btn de diyebilirim. Eşittir document.getElementById btn. Bu btn'nin kendisi. Mesajı da benzer şekilde çekip burada tutabilirim elimde. Şimdi btn butonuna bir event listener ekliyor olacağım. Yani bir olay dinleyicisi ekliyor olacağım. Bunu şöyle yapıyoruz. btn.add event listener. Bu bir olay dinleyicisi eklemek demek. Burada diyeceğim ki bir tıklama eventine, bakın burada hepsi geliyor. Yani yazdım. Bunların herhangi birini seçebiliyorum. Bir tıklama eventinde çalışacak olan metodun kendisini verebiliyorum burada. Direkt olarak yazabilirim burada anonim olarak. Function metodun kendisi ve burada diyebilirim ki mesaj nokta inner text. Bu sefer inner text olsun. Merhaba dünya. Evet, bakın burada anlık olarak bir anonim, yani bir adı olmayan bir fonksiyon yazdım ve direkt olarak tıklandığında ekliyor hale geldim. Yani burada direkt olarak burada on click olarak da yazabiliriz veya sonradan bir script ile birlikte de bu da add event listener ile birlikte istediğimiz metotları sonradan da ekleyebiliriz. Evet, bundan da bahsetmiş oldum. Peki farklı olay türlerinden de bahsedebiliriz. Bizim on click'ten ben bahsettim. On click bu tıklama eventiydi. Şimdi mouse over var mesela. Bu adı üzerinde mouse üstüne geldiğinde. Evet, mouse üstüne gelince. Mesela mouse bir elemanın üstüne gelince bir şeyler yapacağım dersem mouse over. On mouse over. Evet. Mesela key down var. On key down. Yani tuşa basıldığında, tuşa basıldığında. Evet, mesela bir klavyede bir tuşa basıldığında çalıştırabiliyoruz. Veya bir form karşıya gönderildiğinde on submit, form karşıya. Evet, bu şekilde pek çok farklı event'in kendisini tanımlayıp bağlayıp ilgili listener'lara aktarabiliriz. İsterseniz şimdi bir input'la birlikte bu key down olayının kendisini gerçekleştirelim. Yani bir klavyeye bastığımızda, bir metne bastığımızda ekranda da ne yazdığımızın kendisini gösterelim. Şimdi burada add event listener diyeceğim adına. Evet, 11. kısımda ise şurayı kapattım. Evet, buraya bir input ekleyeceğim arkadaşlar. Buraları siliyorum. Input'ta yazdığımda ne yazdığımı ekrana yazsın istiyorum. Input type text, ID'si ise ne diyebilirim? My input. Benim kendi input'um. My input benim input'um İngilizce. Altta da H1 elemanı ile birlikte, H1 etiketi ile birlikte buraya bir şeyler yazabiliriz mesela. ID sonuç diyebilirim buraya. Şimdi script'in içerisinde diyeceğim ki bu my input'un kendisine bir event listener ata ve bunu bir key down olduğunda çalıştır diyeceğim.
Öncelikle şu iki ID ile elemanları alalım. ID'leri en başa yazalım. Bir myInput eşittir document get element by ID myInput. Sonucu da yine bu şekilde yapıştırarak alabiliyorum. Tekrar tekrar yazmamıza gerek yok. Evet, burada diyeceğim ki myInput'a add event listener. Burada bu sefer key down, yani bir tuşa basıldığında çalışacak olan metodu veriyorum. Burada yeni bir function veriyorum. Function burada olayın kendisini alabiliyor. Yani function event diye verdiğimde bu event ile ilgili detayları alabiliyorum. Burada diyebilirim ki event, event'in olayın kendisi. Bu ne bu? Key press event'i. Target'ı, yani bu elemanın target ettiği. Bu elemanın target'ı ne? Aslında input'un kendisi. Yani bu olay hangi eleman üzerine gerçekleşiyorsa ona target diyoruz. Nokta bu elemanın da value'su diye çekebilirim ben bunu. Const value eşittir event.target.value, yani input'un değerini almış oluyorum. Sonrasında sonucun içerisine aktarıyor olacağım buraya. Sonuç nokta text content eşittir mesela value'nun kendisi diyebilirim. Buraya bakın, yazdıkça evet, aktarıyor hale geldi. Yani normal bir reaktif bir form oluşturuyor hale geldik. Yani her bir key down tuşunda bunu aktarıp içeriye de yazıyor hale geldim. Güzel bir şekilde çalışıyor. Gayet diğer farklı event türlerine göre hale geldik. Şimdi event objesinin kendisinden ben bahsettim size. Event objesinin kendisini biraz detaylandıralım burada. Function event. Burada bir şeyler yapıyoruz, değil mi? Event objesi ilgili olay objesi aslında. Yani o olay ile ilgili detayları tutar. Şimdi bunun içerisinde neler var? Event.target. Bunu ne diyoruz biz? O olayın hangisi gerçekleştiriyorsa olayı gerçekleştiren elemanı verir. Bunlar buton olabilir, input olabilir gibi. Nereden gerçekleşiyorsa bu elemanın kendisi. Bunun yanında bir diğer yandan da event.type var. Event type'ın kendisi de artık hangi elemanın hangi özellik tetikliyorsa bunu veriyor. Mesela click veya key down gibi elemanın, yani event'in kendisini verir. Yani event'in türü aslında. Bir diğer kısım ise event.prevent default. Bunda da event'in varsayılan davranışını engelleyebiliyoruz. Mesela formun gönderilmesini engellemek gibi, form gönderimi engelleme gibi kısımlarda çalışır. Evet, event.preventDefault'un kendisini de olayın mevcut davranışlarını engellemek için kullanabiliyoruz. İstersek bunun benzerini bir formda ben size göstereyim. Koda geldim. 11 event dedim. Şimdi formun kendisine gelebiliriz. Bir tane form oluşturalım arkadaşlar. Body'nin içerisinde bir tane form yazıyorum. Herhangi bir action olmasına gerek yok formun. Çünkü ben bunu engelleyeceğim kendim. ID myForm diyebilirim ID'sine. Burada bir input olacak içerisinde. Yine bir ID ile birlikte mesela myInput ve burada butonla birlikte type'ı, türü submit olan, yani bu formu karşılığa gönderecek olan bir buton oluşturuyorum. Gönder diyorum. Tamam. Bu gönderme işlemini engellemek istiyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi script'in içerisine geldim. Const form eşittir document Get element by id ile birlikte myForm'u çekebilirim. MyForm da diyebilirim buna. Form da diyebilirim. Const buton eşittir. Evet, aslında buton değil de input'u alsak daha mantıklı. Ben burada form'un içerisine add myForm'un içerisine add event listener ile birlikte submit'in kendisine yazabilirim. Submit, yani form submit olduğunda ben neler yapacaksam onu yazıyorum. Form submit olduğu durumda function, artık event diye uzunu yazmayacağım burada. Kısaltmasını yazacağım. Tek harf e. Evet. Burada diyeceğim ki e nokta prevent default. E nokta prevent default bu formun karşıya gönderilmesini engelleyecek. Bak, gitmesini engelliyor. Eğer bunu yazmasaydım gönderdiğimde bakın burada bir post isteği atmaya çalışıyor. Bir get isteği atmaya çalışıyor. Bunu istemiyorum ben açıkçası. Ve burada engelliyorum. Engelledikten sonra biz ilgili form üzerinden detayları alabiliriz. Mesela ne yapabilirim? Burada form içeriğini ekrana yazabilirim. Mesela id sonuç diyorum. Const sonuç eşittir document nokta get element by id sonuç. Şimdi sonucun içerisinde bir şeyler yazacağım. Ne olabilir? Mesela formun içerisinde bir input elemanının kendisini alıp burada değerleri yazabilirim. Veya form içeriği gönderildi gibi bir şeyler yazabilirim. Sonuç nokta text content form gönderildi. Aslında göndermedim de yalan söylüyorum. Gönderildi. Evet, ben burada prevent default'la birlikte kodun, yani formun gitmesini engelliyorum ve ilgili işlemleri gerçekleştirebiliyorum. Burada işte fetch ile birlikte bir JavaScript isteği atabilirsiniz. Veya farklı ne yapmak istiyorsanız JavaScript ile bunları gerçekleştirebilirsiniz. Peki bunların kendisinden bahsettim. Bir eventlerin kendisini eklemeye çalıştım. Bunlarla birlikte bir etkileşimli bir sayfa nasıl yapıyoruz? İsterseniz biraz da ona değiniyor olalım. Burada 12 dedim, form dedim. Şimdi index içerisinde bir tanımlama yapıyor olacağım. Şuraları kaldırdım. Bir butonumuzun kendisi olsun. Butona basıldığında ilgili imajın kendisi göster veya gizle gibi işlemleri yapıyor hale gelelim. Bir tane butonum yer alsın. Resmi göster. Bir tane de resim bulalım. Önceki örneklerimizde vardı. Özellikle HTML CSS örneğinde yapıştırdım. Çiçek. Buna direkt img diyorum ya, kısa olsun diye. Resmi göster dedim. Şimdi butonun kendisini ele aldığımda buna da bir ID verelim. Btn diyeceğim ya kısaca, my button falan diye uzun uzadıya yazmayacağım. Bir de image veriyorum. Src'de mevcut dizindeki img.jpg, alta şu an gerek yok veya flower diyebilirim. Evet, şu an resim zaten varsayılan olarak gösteriliyor. İstersen ben bunun özelliğini style ile birlikte display none yapabilirim. Evet, şu an gösterme diyorum display none ile birlikte. Buraya kadar okeyiz. Şimdi script'in kendisine geldim. Artık diyeceğim ki burada butonla imajın kendisini almak istiyorum. İmaja da bir tane ID verelim. ID img diyorum buna da. Const img eşittir document nokta get element by id img. Btn'yi de benzer şekilde çektim. Şimdi butona basıldığında ben bir event ekleyeceğim ve diyeceğim ki dokümanın kendisi içerisindeki imajın özelliğini artık göster olarak değiştiriyor olacağım. Btn Add event listener click, yani click bağlıyorum. Evet, on click'te çalışacak olan function'ı veriyorum. Burada event ile ilgili bir şey yapmayacağım için ed yazmadım burada. İsterseniz yazın. Kullanmamıza gerek yok şu an. Şimdi burada image'ın style'ı vermiş burada. Style nokta display özelliğini eşittir none olarak ayarlayabilirim. Veya block none'da block olarak ayarlayabilirim. Evet, göster dedim. Şu an için gösterme çalışmadı. Niye? Burada img'nin kendisi şöyle olacak. Evet, bakın burada geldi. Çok basit bir şekilde gösterebildim. İster göster ve gizle yapsaydım mesela göster gizle. Bunu şöyle yapıyor olacaktım. Mevcut bir gösterme veya gizleme değeri tutmam lazım. Let ile birlikte display status eşittir. Mesela şu an neydi? None'dı. None'sa block, block değilse none gibi bir şey yapacağım. Veya direkt display de diyebilirim buraya. Display eşit eşit none mı? Block, aksi halde none olarak ata. Yani none'sa block yapacak, değilse none olarak atıyor olacak. Göster gizle. Gizle dediğimde ne oluyor? Şimdi ben burada tekrar atama işlemi yapmadım. Display eşittir. Şunu atamasını alalım. Ve sonra display'in kendisini atayalım. Evet, display'in kendisini neye atadım? None'sa block, blocksa none, yani gösterse gizle, gizle ise göster gibi atadım. Ve sonra da image'in kendi özelliğine atayabiliyor hale geldim. Evet arkadaşlar, bu örneklerimizde neler yaptık? Event bağlama, on click ile birlikte eventlerin kendisini gösterdim. Detaylara daha çok giriyor olacaksak bakın burada pek çok farklı eventimizin kendisi var. Bunlar bir olay oluyor ve biz istersek event.target ile birlikte hangi eleman üzerinden bu tetikleniyorsa bunların kendisini alabiliyoruz. Form gibi elemanlarda özellikle event'in normal çalışmasını durdurabiliyoruz. Prevent default bunu engellememizi sağlıyor. Bunu çok kullanıyorduk önceden. Şimdi ise daha çok böyle formun gönderimini gerçek olarak sağlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarz pek çok farklı örneği görmüş olduk. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.